Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha.
Günaydın hanımefendiler, beyefendiler. Kuaförüm Sensin'e hoş geldiniz.
Sensin, kuaförüm sensin.
Dün çok tartışmalı, bazen de çekişmeli, gözyaşılı bir gün oldu. Bazen böyle olabiliyor. Çok üzülsek de zaman zaman gözyaşı hayatımıza giriyor ama hemen biz onu kahkahayla kapatıyoruz. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Bugün de çok gergin olabilir, çekişmeli olabilir. Neden? Çünkü yarın artık final günü. Haftanın sonuna yaklaşırken o heyecan gittikçe tırmanıyor. Kritik anlar çok yaklaşıyor. Çünkü işin ucunda 10.000 lira nakit para ödülü var. Bu sebeple bazen seslerin yükselmesi normal olabiliyor. Mümkün olduğu kadar sakin, herkesin kendi işini ortaya koyduğu güzel bir gün diliyorum hepimize. Bakalım bugün neler yaşanacak? Modeller istedikleri gibi görünebilecekler mi ve doğal olarak takımların istediği puanları onlara verebilecekler mi? Göreceğiz. Heyecan yine dorukta olacak. Modellerimiz arkada hazırlar. Yarışmacılarımız burada hazır. Biz stüdyoda yarışmak için hazırız. Eğer siz de hazırsanız kuaförüm sensin başlasın. O zaman ilk modelimiz Zeynep gelsin.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Merhaba Zeynep. Bugün nasılsın?
Daha iyi. Hatta bomba gibi.
Harika.
Bugüne yakışır bir performans bekliyorum ekibimden.
3 günü geride bıraktık.
Evet.
4. gündeyiz.
Bugün çok heyecanlıyım. Çıtayı yükseltelim.
Artık birbirine alışmak diye bir şey yok. Geçti onlar.
Yok, geçti. Evet. Beni daha iyi tanıyorlar.
Bakalım.
Yüzümü tanıyorlar.
Kesinlikle.
Zevklerimi keşfettiler diyeyim.
Harika.
Bugün dediğim gibi çıtayı yükseltmelerini bekliyorum.
Bakalım seni bugün de mutlu edebilecekler mi?
<laughs> Umuyorum.
O zaman seni de yerine alalım.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İkinci takımın modeli Gülşahan geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Gayet iyi. Peki bugün seni neler bekliyor dersin?
Hiçbir fikrim yok. Sadece İnşallah yine dualara çıktım. Bugün güzel olacak diye. Daha güzel giyindim, daha süslendim gibi oldu birazcık.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim, siz de öyle. Şöyle göstereyim, bir yüzüğüm var.
Oh.
O dünkü yüzümün yüzüğünü yapmışlar fark etmeden. Ben bunu almışım. Parmağıma taktım bir hatıra olarak, artık bunu parmağımdan çıkarmayacağım gibi görünüyor. Dün beğenmiştim çünkü <laughs> gerçekten makyajım iyiydi.
Tamam, belki bir... O zaman bir uğur yüzüğü diyebiliriz.
Uğur gibi olsun, evet.
Bugün de güzel geçsin umarız.
Bugün nazar boncuğumuz ve uğur boncuğumuz. Evet.
Peki o zaman seni eşlik ettiğin takımın yanına alalım.
Tamam. Tamam.
Yine çok güzelsin canım. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Üçüncü takımın modeli Su geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin.
Merhaba Su, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün nasılsın?
Her zamanki gibi şahane.
Özge Hanım prenses olmuş bugün ya. Tam prenses olmuş.
Evet.
Prenses mi oldun?
Evet, galiba öyle söylüyorlar. Zaten her zaman öyleyim ben. Pantolon bile giysem yine prensesim.
Öyle mi? Çok güzel. Peki kendini böyle hissetmen ve böyle adlandırman çok hoş tabii ki.
Evet. Teşekkürler.
Umarım daha önce hep memnun kaldın çoğunlukla.
Evet, ilk günden sonra evet.
Umarım bugün de öyle olacaktır.
İnşallah güvencim.
Güzel puanlar belki bekler takımını.
İnşallah.
Göreceğiz.
Teşekkür ederim.
Lütfen seni de yerine alalım. Son modelimiz geliyor, Özlem.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin.
Özlem merhaba.
Merhaba.
Dün çok değişik bir saç modeli ve makyajla karşımızdaydın.
Evet, hem sıra dışı hem eğlenceli bir konseptti. Yani çok hoşuma gitti, çok eğlendim. Hoşuma gitti, güzeldi.
Bugün ne olsa hoşuna gider.
Bugün ne olsa hoşuma gider. Yani tam olarak ekstra bir düşüncem yok. Belki kuaförüme de bırakabilirim. Fikirlerini hani fikir alışverişi yaparak birbirimizle devam edebiliriz.
Daha topuklu giyebilirdi ama.
Öyle çok aklımdan geçen bir model yok yani.
Peki bakalım ne bekliyor olacak seni? Memnun kalacak mısın yine?
Onlara da başarılar diliyorum. Güzel beklentilerim var.
Harika, o zaman seni de yerine alıyorum.
Çok teşekkür ederim Özge Hanım.
Ve herkese başarılar diliyorum bugünkü yarışta.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Su Hanım dün prenses olmuştu. Bugün de tam prenses olmuş. Eğer kendisi izin verirse güzel bir giriş yapıp ufak bir dans etmek istiyorum kendisiyle.
Sen önce benden izin alman lazım.
Kız babası. <laughs> Kız babası çıktı.
Eğer kendisi de izin veriyorsa.
Benden izin alıyor musun?
Velisi misin?
He?
Velisi misin?
İzin veriyor musun? <laughs> Güven.
Kuaförüm.
Babacığım izin veriyor musun?
İyi veriyorum, hadi geç.
Tabii ki bu mini güzel dansınızı görmekten mutluluk duyarız.
I was lost all at sea, no one to care for me. My heart felt just like a stone, shipwrecked and all alone for me. I thought all hope was gone. That's when you took my hand. I could see dry land I found at last. My love, my love, my sweet love, my love.
Şahane. Şahane. Ne oluyor arkadaşlar?
Tam kalbini vermiş oldu.
Buradan nikah salonuna.
Kızlar kıskandınız mı?
Çok. Kem gözlerle bak.
Küpeler yerlere düştü, dizler çöküldü, o küpe geri verildi.
Allah.
Reklam karesi gibi. Maşallah, maşallah. Peki, <laughs> teşekkür ederiz bu güzel dansınız için.
Rica ederim.
Teşekkür.
Evet, ne yaptık bugüne kadar? Dördüncü gündeyiz. İlk gün at kuyruğu ve ona en uygun makyaj. İkinci gün kıvırcık veya dalgalı saçlar. Dün siz modellerimizin arzu ettiği saç modeli ve makyaj yapıldı. Bugün sizin için bir saç modeli belirledik. Sanırım en çok Su'nun hoşuna gidecek. Çünkü bugün modellerimiz kırmızı halıda yürümek üzere hazırlanıyor olacaklar.
Acaba?
Süper.
Şaka.
Nasıl yapacağız acaba?
Kırmızı halıda yürümeye en uygun olduğunu düşündüğünüz saç modelini modelinizle belirleyeceksiniz. Ve tabii o halıya uygun makyaj istiyoruz sizden.
Bizim modelimiz zaten fizikten kazanıyor ki bir kere.
Direkt galalık zaten.
Saç için 45 dakika, makyaj için de size 25 dakika süre tanıdık. Toplam 1 saat 10 dakikanız var. 45 dakikada saçları bitirmek durumundasınız. 25 dakikada da makyajlar bitmek durumunda.
Uzun zamandır Çiğdem ve Evrim'den istenen bir şeydi. Madem öyle siz yer değiştirin deniyordu. Bugün Evrim saç değil makyaj yapacak. Çiğdem de makyaj değil saç yapacak. O yüzden ben biraz sonra makyöz arkadaşları alıyorum dediğimde Evrim karıştırma sen gidiyorsun bugün ilk olarak bekleme odasına.
Aynen.
Kuaförler 45 dakikalık sürenizi başlatıyorum. Bu sırada makyözler lütfen hızla bekleme odasına doğru yol almaya başlasınlar. 45 dakikalık süreniz için geri sayım başlıyor.
Bay bay, başarılar.
5, 4, 3, 2, 1 ve yarış başlasın.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.